Kuruluş Osman son bölüm incelemesi. Son bölüm büyük bir şokla geldi. Halime gerçeğe çok yakındı ama içinde bulunduğu durumu tam olarak kavrayamadı. Onu daha da zorlayan şey Sofya'ya olan güveninin devam etmesiydi. Halbuki onu şüpheye düşürecek birçok işaret vardı. Ancak senarist, izleyicileri sürekli merakta bırakacak yeni ipuçları ve beklenmedik sürprizler ekleyerek heyecanı artırdı. Bölümde en dikkat çeken ipuçlarından biri Alaeddin'in çadırına düşen şişeydi. Yönetmen neden bu unsura odaklandı? Neden şişe özellikle Alaeddin'in çadırına düştü? Bu şişe bir mesaj mı içeriyor yoksa gizli bir sırrı mı barındırıyor? Bu sorular hikayenin detayları tam olarak netleşene kadar cevapsız kalacak. Bölüme yeni bir gizem unsuru daha eklendi. Sofia ile birlikte görülen maskeli kız. Peki bu kız gerçek Halime mi yoksa Osman ve Bala'yı kandırmak için kullanılan sahte bir karakter mi? Eğer Halime değilse bu oyunla ne amaçlanıyor? Bölüm sonunda yayınlanan fragman gizemi daha da artırdı. Fragmanda Bala, Holo, Vera, Alaeddin ve Jung ile birlikte Bizans'a ait bir bölgede görülüyor. Peki Bala ne planlıyor? Kızını Sofya'nın elinden nasıl kurtaracak? Bölümün en çarpıcı sahnesi uzun zamandır beklenen yüzleşmeydi. Osman ve Bala, yıllar önce öldüğünü sandıkları kızlarının hala hayatta olduğunu öğrendiklerinde büyük bir şok yaşadı. Ancak Osman, kolay kolay güvenmeyen ve her zaman temkinli olan biri olarak bu duruma hemen inanmadı. Sofya'nın Bala'yı zihinsel olarak manipüle ettiğini düşündü. Buna rağmen Bala topladığı kanıtlarla Osman'ı ikna etmeyi başardı. Şimdi Osman'ın önünde büyük bir görev vardı. Kızına ne olduğunu öğrenmek ve Sofya'nın onu neden kaçırdığını ortaya çıkarmak. Önceki sahnelerin analizi, Osman ve Bala'nın karşısına çıkan maskeli kızın daha önce Sofya ile birlikte görülen kıyafetleri giydiğini gösteriyor. Ancak önemli bir ayrıntı var. Bu kız elleri bağlı şekilde ortaya çıktı. Sofya'nın bugüne kadar Halime'ye karşı sergilediği tutum göz önüne alındığında bu oldukça sıra dışı bir durumdu. Sofia, Halime'yi her zaman kandırarak ona teyze veya manevi anne gibi davranmıştı. Bu detay Sofya'nın Osman ve Bala'ya gerçeği göstermediğini, onları kandırmak için başka birini kullandığını düşündürüyor. Bu büyük şokun ardından olaylar hızla tırmanıyor. Osman ve savaşçıları Bizanslılarla çetin bir savaşa giriyor. Ancak işler daha da zorlaşıyor çünkü Moğollar Olcan liderliğinde büyük bir orduyla bölgeye geliyor. Osman, Bala ve çocuklarını güvenli bir yere götürmek için geri çekilmek zorunda kalıyor. Artık Osman, gerçek savaşın henüz başlamadığını ve çok daha büyük bir mücadeleye hazırlanması gerektiğini biliyor. Osman, Bala'nın topladığı kanıtları inceledikçe ve ondan duyduklarını düşündükçe Halime'nin gerçekten ölmemiş olabileceğine inanıyor. Onun kaçırıldığını ve yıllarca aklının manipüle edildiğini fark etmeye başlıyor.
Durumu daha da karmaşık hale getiren şey, Sofya'nın Halime'ye beklenmedik bir şekilde bağlanması. Sofya ne kadar acımasız ve hain olsa da doğuramayacak olması nedeniyle Halime'yi bir evlat gibi görmeye başlamış olabilir. Bu duygusal bağ Sofya'nın planlarında bir zayıflık oluşturabilir ve onun Moğollarla olan ittifakını sarsabilir. Bizi gelecek bölümlerde büyük olaylar bekliyor. Osman kızını kurtarmak için zeki bir plan yapmak zorunda. Ancak Sofia da onu gerçeğe ulaşmaktan alıkoymak için haince planlarına devam edecek. Dahası fragmanda görülen yeni bey kim? Osman'ın yeni bir müttefiki mi olacak yoksa ona karşı savaşacak güçlü bir rakip mi? Sofia, Halime'yi Osman ve ailesine karşı bir silah olarak kullanmaya devam ediyor. Halime, Sofya'ya körü körüne inanarak onun yönlendirmesiyle hareket ediyor. Daha da kötüsü hafızasını geri kazanma şansını tamamen kaybetti. Sofya'nın ona verdiği ilaç aslında eski anıları silmek için özel olarak hazırlanmış bir zehirdi. Artık Halime, geçmişinin bir yalan olduğunun farkında bile değil. Ancak hala umut var. Yönetmen ilaç şişesinin iki kez yere düşmesine özellikle vurgu yaptı. Bu sahne sadece bir tesadüf olamaz. Şişenin Alaeddin'in çadırına düşmesi, onun içeriğini inceleyip gerçeği ortaya çıkarabilecek kişi olduğunu gösteriyor. Bu sırada Bala da kendi mücadelesini veriyor. Holo, Vera, Alaeddin ve Jung'le birlikte kimliğini gizleyerek Bizans bölgesine giriyor. Ancak bu bir tuzak olabilir mi? Son olarak Ramazan ayının yaklaşması nedeniyle yeni bölümün ertelenebileceğine dair söylentiler var. Ancak henüz resmi bir açıklama yapılmadı ve dizinin yeni bölümü çarşamba günü planlandığı gibi yayınlanacak. Yeni gelişmeler oldukça sizleri bilgilendireceğiz. Bildirimleri açmayı unutmayın ve bizi takip etmeye devam edin. Selam ve sevgilerle. Kuruluş Osman son bölüm incelemesi. Son bölüm büyük bir şokla geldi. Halime gerçeğe çok yakındı ama içinde bulunduğu durumu tam olarak kavrayamadı. Onu daha da zorlayan şey Sofya'ya olan güveninin devam etmesiydi. Halbuki onu şüpheye düşürecek birçok işaret vardı. Ancak senarist, izleyicileri sürekli merakta bırakacak yeni ipuçları ve beklenmedik sürprizler ekleyerek heyecanı artırdı. Bölümde en dikkat çeken ipuçlarından biri Alaeddin'in çadırına düşen şişeydi. Yönetmen neden bu unsura odaklandı? Neden şişe özellikle Alaeddin'in çadırına düştü? Bu şişe bir mesaj mı içeriyor yoksa gizli bir sırrı mı barındırıyor? Bu sorular hikayenin detayları tam olarak netleşene kadar cevapsız kalacak. Bölüme yeni bir gizem unsuru daha eklendi. Sofia ile birlikte görülen maskeli kız. Peki bu kız gerçek Halime mi yoksa Osman ve Bala'yı kandırmak için kullanılan sahte bir karakter mi? Eğer Halime değilse bu oyunla ne amaçlanıyor? Bölüm sonunda yayınlanan fragman gizemi daha da artırdı. Fragmanda Bala, Holo, Vera, Alaeddin ve Jung ile birlikte Bizans'a ait bir bölgede görülüyor.
Peki Bala ne planlıyor? Kızını Sofya'nın elinden nasıl kurtaracak? Bölümün en çarpıcı sahnesi uzun zamandır beklenen yüzleşmeydi. Osman ve Bala, yıllar önce öldüğünü sandıkları kızlarının hala hayatta olduğunu öğrendiklerinde büyük bir şok yaşadı. Ancak Osman, kolay kolay güvenmeyen ve her zaman temkinli olan biri olarak bu duruma hemen inanmadı. Sofya'nın Bala'yı zihinsel olarak manipüle ettiğini düşündü. Buna rağmen Bala topladığı kanıtlarla Osman'ı ikna etmeyi başardı. Şimdi Osman'ın önünde büyük bir görev vardı. Kızına ne olduğunu öğrenmek ve Sofya'nın onu neden kaçırdığını ortaya çıkarmak. Önceki sahnelerin analizi, Osman ve Bala'nın karşısına çıkan maskeli kızın daha önce Sofya ile birlikte görülen kıyafetleri giydiğini gösteriyor. Ancak önemli bir ayrıntı var. Bu kız elleri bağlı şekilde ortaya çıktı. Sofya'nın bugüne kadar Halime'ye karşı sergilediği tutum göz önüne alındığında bu oldukça sıra dışı bir durumdu. Sofya, Halime'yi her zaman kandırarak ona teyze veya manevi anne gibi davranmıştı. Bu detay Sofya'nın Osman ve Bala'ya gerçeği göstermediğini, onları kandırmak için başka birini kullandığını düşündürüyor. Bu büyük şokun ardından olaylar hızla tırmanıyor. Osman ve savaşçıları Bizanslılarla çetin bir savaşa giriyor. Ancak işler daha da zorlaşıyor çünkü Moğollar Olcan liderliğinde büyük bir orduyla bölgeye geliyor. Osman, Bala ve çocuklarını güvenli bir yere götürmek için geri çekilmek zorunda kalıyor. Artık Osman, gerçek savaşın henüz başlamadığını ve çok daha büyük bir mücadeleye hazırlanması gerektiğini biliyor. Osman, Bala'nın topladığı kanıtları inceledikçe ve ondan duyduklarını düşündükçe Halime'nin gerçekten ölmemiş olabileceğine inanıyor. Onun kaçırıldığını ve yıllarca aklının manipüle edildiğini fark etmeye başlıyor. Durumu daha da karmaşık hale getiren şey, Sofya'nın Halime'ye beklenmedik bir şekilde bağlanması. Sofya ne kadar acımasız ve hain olsa da doğuramayacak olması nedeniyle Halime'yi bir evlat gibi görmeye başlamış olabilir. Bu duygusal bağ Sofya'nın planlarında bir zayıflık oluşturabilir ve onun Moğollarla olan ittifakını sarsabilir. Bizi gelecek bölümlerde büyük olaylar bekliyor. Osman kızını kurtarmak için zeki bir plan yapmak zorunda. Ancak Sofya da onu gerçeğe ulaşmaktan alıkoymak için haince planlarına devam edecek. Dahası fragmanda görülen yeni bey kim? Osman'ın yeni bir müttefiki mi olacak yoksa ona karşı savaşacak güçlü bir rakip mi? Sofya, Halime'yi Osman ve ailesine karşı bir silah olarak kullanmaya devam ediyor. Halime, Sofya'ya körü körüne inanarak onun yönlendirmesiyle hareket ediyor. Daha da kötüsü hafızasını geri kazanma şansını tamamen kaybetti. Sofya'nın ona verdiği ilaç aslında eski anıları silmek için özel olarak hazırlanmış bir zehirdi. Artık Halime, geçmişinin bir yalan olduğunun farkında bile değil. Ancak hala umut var. Yönetmen ilaç şişesinin iki kez yere düşmesine özellikle vurgu yaptı. Bu sahne sadece bir tesadüf olamaz. Şişenin Alaeddin'in çadırına düşmesi, onun içeriğini inceleyip gerçeği ortaya çıkarabilecek kişi olduğunu gösteriyor.
Bu sırada Bala da kendi mücadelesini veriyor. Holo, Vera, Alaeddin ve Jung'le birlikte kimliğini gizleyerek Bizans bölgesine giriyor. Ancak bu bir tuzak olabilir mi? Son olarak Ramazan ayının yaklaşması nedeniyle yeni bölümün ertelenebileceğine dair söylentiler var. Ancak henüz resmi bir açıklama yapılmadı ve dizinin yeni bölümü çarşamba günü planlandığı gibi yayınlanacak. Yeni gelişmeler oldukça sizleri bilgilendireceğiz. Bildirimleri açmayı unutmayın ve bizi takip etmeye devam edin. Selam ve sevgilerle.